Afyonkarahisar şehidini gözyaşlarıyla uğurladı. Irak'ın kuzeyindeki Pençe Operasyon Bölgesi'nde görev yaptığı sırada mayına basarak ağır yaralanan İstikam Uzman Çavuş Önder Özen, kaldırıldığı Hakkari Derecik Devlet Hastanesi'nde yapılan ilk müdahalenin ardından sevk edildiği Gülhane Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde tüm çabalara rağmen kurtarılamayarak şehit düştü. Acı haberin ardından şehidin naaşı memleketi olan Afyonkarahisar'ın Sinanpaşa ilçesine bağlı Çobanözü köyüne getirildi. Türk bayrağına sarılı tabut askeri konvoy eşliğinde baba ocağına götürüldü. Burada helallik alınırken gözyaşları sel oldu. Şehidin ailesi ve yakınları tabuta sarılarak uzun süre ağladı. Özen'in henüz dört yaşındaki kızı Alya ise yaşanan acının farkında olmadan psikososyal destek yetkilisinin kucağında teselli aradı. Törene şehidin ailesi, yakınları, askeri yetkililer, il protokolü ve çok sayıda vatandaş katıldı. Şehidin babası Hasan Özen törende yaptığı konuşmada "Vatan sağ olsun, oğlum bu topraklar için can verdi. Ben senden razıyım, Allah da senden razı olsun. Herkes hakkını helal etsin" ifadelerini kullandı. Anne Havva Özen ise oğlunun tabutuna sarılarak metanetini korudu. Gelini Yeşim Özen'e sarılan acılı anne, "Ağlama kızım, sizler bana şehidimin emanetisiniz. Ölene kadar yanınızdayım, benim kanatlarım altındasınız" diyerek yürekleri dağladı. Şehidin kardeşi Tayfun Özen de tabuta sarılarak, "Şehitlik herkese nasip olmaz, Allah'a şükür sana nasip oldu. Hakkım helal olsun, sen de hakkını helal et" dedi. Şehit Önder Özen'in cenazesi il müftüsü tarafından kıldırılan cenaze namazının ardından dualar eşliğinde köy mezarlığında toprağa verildi. Naaşı omuzlarda taşınan Özen, Türk bayraklarıyla donatılan yolda binlerce vatandaşın eşliğinde uğurlandı.
Geçtiğimiz günlerde hayatını kaybeden Ali Haydar Hancıoğlu için Korel Otel'de mevlid yemeği düzenlendi. ATSO Başkanı Hüsnü Serteser yemeğe katılanları Hancıoğlu ailesinin bireyleriyle birlikte karşılayarak taziyeleri kabul etti. Mevlid yemeğine Afyonkarahisar Valisi Kübra Güran Yiğitbaşı ve eşiyle birlikte Afyonkarahisar eski valilerinden Mustafa Tutulmaz ve Afyonkarahisar İl Protokolü katıldı. Serteser'i Afsiyat Başkanı Kadir Sayın ve iş dünyası da yalnız bırakmadı. Yemeğin ardından Kur'an-ı Kerim okundu, dualar edildi. Hatim duasını Afyonkarahisar Müftüsü Lütfü İmamoğlu yaptırdı. Yemek sonunda davetlileri uğurlayan Serteser katılımları için teşekkür etti.
Afyonkarahisar İl Genel Meclisi Mayıs ayı ilk oturumu Başkan Mehmet Siper'in yönetiminde gerçekleştirildi. İlk oturumun açılışında konuşan Başkan Siper, Kuzey Irak'ta şehit olan Afyonkarahisarlı uzman çavuş Önder Özen için taziyede bulundu. Türk milletinin başı sağ olsun dedi.
Bugün burada yüreğimizde derin bir acı taşıyoruz. Vatanı, milleti ve kutsal değerleri uğruna gözünü kırpmadan canını feda eden aziz şehidimize Yüce Allah'tan rahmet diliyor. Kederli ailesine, kahraman Türk Silahlı Kuvvetlerimize ve Necip milletimize sabır ve başsağlığı temenni ediyorum. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Özgür Özel'e yönelik yapılan saldırıyı şiddetle kınıyorum. Siyasi düşüncesi ne olursa olsun bir lidere yönelik bu tarz bir eylem demokrasimize ve milletimizin iradesine yapılmış bir saldırıdır. Demokrasiyi, hukuku ve toplumsal huzuru hedef alan her türlü saldırının karşısında olduğumuzu bir kez daha vurguluyoruz.
Siper'in ardından söz alan AK Parti Grup Başkan Vekili Ömer Dayı da gündeme ilişkin konuştu.
Değerli kardeşimiz, şehit e, Önder Özen kardeşimizin Allah'tan rahmet diliyoruz ailesine ve yakınlarına başsağlığı diliyoruz. E, milletimizin başı sağ olsun, şehidimizin ruhu şad olsun diyorum. Diğer bir husus aynı şekilde e, milletin iradesini esas alan, demokratik mücadeleye esas alan AK Parti olarak Cumhuriyet Halk Partisi e, Sayın Genel Başkanı Özgür Özel'e yönelik saldırıyı da kınadığımızı ifade etmek isterim. Köylerin etrafında daha önce meralara yapılmış ruhsatsız yapılar vardı. Bunlar da imar yapıldıktan sonra bunlar da yasal hale gelmiş olacak. Dolayısıyla köylerimizin boşalmasına neden olan arsa sıkıntıları giderilmiş olacak. Bu çok önemli bir yönetmelik.
C H P Grup Başkan Vekili Nihat Çalışkan da söz alarak hem şehide rahmet diledi hem de saldırıyla ilgili konuştu.
Şehitler geldikçe yüreğimiz burkuluyor, acılar içindeyiz. Bugün de aynısını hep birlikte yaşıyoruz. Ne yazık ki sokakta öğrenciler döviz tutarken aylarca hapis yatıyor. Yalnız bir genel başkana yapılan saldırıda ne yazık ki birkaç gün sonra serbest bırakılıyor. Sayın Adalet Bakanı, Sayın Cumhurbaşkanı'nın hangi siyasi görüşe mensup olursa olsun bu tür yapılan saldırılarda en ağır cezaların almasını talep ediyoruz, bekliyoruz.
Konuşmaların ardından gündem maddelerinde yer alan konular meclis üyelerine okunarak ilgili komisyonlarda görüşülmek üzere havale edildi.
Yapacağımız kongremiz başta ilimiz olmak üzere tüm ülkemize hayırlı uğurlu olsun.
Yeniden Refah Partisi Afyonkarahisar üçüncü Olağan Merkez İlçe Kongresi yapıldı. Mevcut başkan Mehmet Arık yeniden başkan seçilerek güven tazeledi.
Kongre gündemi açılış ve yoklama, divan heyetinin oluşturulması, faaliyet ve hesap raporlarının okunması, siyasi konuşmaların yapılması sonrasında seçime geçilerek son buldu. Kongrede divan kurulunda başkan olarak Yeniden Refah Partisi Afyonkarahisar İl Sorumlusu Afşin Çalışıcı, başkan yardımcılığına Ramazan Keleş ve divan katipliği için Mehmet Şanal seçildi. İl sorumlusu ve divan başkanı Çalışıcı konuşmalarında siyasi işlerden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Kılıç'a Afyonkarahisar'ı havası sert, insanı mert olarak tanıtması alkış topladı.
Halkımızın artık bu iktidara tahammülü kalmamıştır. Dayanacak mecali, gösterebileceği bir takati ortada yoktur.
Gedik Ahmet Paşa Kütüphanesi konferans salonunda yapılan kongreye eski bakan Yeniden Refah Partisi siyasi işlerden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Suat Kılıç da katıldı. Kongrede Salar Belediye Başkanı Halil Aygün, İl Başkanı Fehmi Güray Çakır ve Genel Başkan Yardımcısı Kılıç konuşma yaptı. Kılıç konuşmasında ülke gündemini değerlendirerek siyasette kadınların ve gençlerin aktif rol oynamasının önemini vurguladı. Seçimi kadınlar ve gençlerin sayesinde kazanacaklarını söyledi.
Değerli kardeşlerim, hepimiz aynı ağacın dallarıyız. Bir bahar mevsiminde ne diyor Necmettin Erbakan hocamız merhum? Bir çiçekle bahar olmaz ama her bahar bir çiçekle başlar. Salonumuz çiçeklerle dolu. Bir değil, birden fazla çiçeklerimiz var.
Yeniden Refah Partisi üçüncü olan Merkez İlçe Kongresi'nde Mehmet Arık tek liste olarak seçime girerken Yönetim Kurulu Ahmet Soygan, Ali Çelik, Basri Başpınar, Burak Ali Olu, Cem Kuşkonar, Faruk Özcan, Fatih Durmuş, Sefa Özcan şeklinde oluştu. Yapılan seçimin ardından Mehmet Arık yeniden başkan seçilerek güven tazeledi.
Ben en pahalı telefona bakıyorum.
Anahtar Parti Tarım Politikalarından sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Hasan Hüseyin Demiröz, Afyonkarahisar'da gerçekleştirilen Tarım Politikaları Kurulu toplantısının ardından yaptığı açıklamada muhalefeti eleştirdi ve partisinin tarım vizyonunu anlattı. Demiröz konuşmasında devlete zarar verecek bir yapı devlete talip olamaz ifadeleriyle siyasi sorumluluğun altını çizdi.
Şu an hükümete yine genel başkanın ifadesiyle kardeşin kardeşi eleştirdiği gibi eleştiriyle yaptıklarımızı, yapmayı öngördüklerimizi finansal kaynağıyla, mekaniğiyle, etki analiziyle de deklare ediyoruz. Hükümet bunu yapsın ve ülke bir an evvel refaha kavuşsun diye. Yapın kalın diyor ya Yavuz Bey. Yapın kalın. Yapamazsanız alırız dediği bu. Biz bir şey gizlemiyoruz. Biz hazineye yük olacak, devleti teslim alırken devletin birimlerine zarar verecek bir muhalefete doğru bakmıyoruz.
Tarım politikalarına ilişkin ise üreticilerin temel sorunlarına çözüm odaklı yaklaştıklarını belirterek şunları söyledi.
Bizim ülkemizdeki Afyon'da bir tarım ülkesi, bir kısmı sera ülkesi, büyük bir kısmı hayvancılık yapıyor.
Bizim ülkemizde çiftçinin iki tane sorunu var. Çok karmaşa, karmaşıklığa, kompleks yapılara gerek yok. Çiftçimiz bir girdiye ulaşamıyor, iki ürünü pazarlayamıyor. Biz kooperatifler aracılığıyla devletin desteğiyle bu işi, çiftçinin girdi sorununu tamamen çözmek istiyoruz. Planımız çiftçinin girdilerini faizsiz, para vermeden mahsulle mahsullaşacak şekilde temin etmek.
Toplantıda konuşan Anahtar Parti Afyonkarahisar İl Başkanı Mücahit Demiray ise sahada en çok karşılaştıkları sorulardan birine yanıt verdi.
Sürekli sahaya çıktığımızda bize şunu soruyorlar. Anahtar Parti barajı aşacak mı? Biz Anahtar Parti teşkilatları olarak, Afyonkarahisar Teşkilatı olarak yüzde hesabı yapan bir parti değiliz. Biz yük hesabı yapan bir partiyiz.
Toplantı sonrasında il teşkilatını tanıtan İl Başkanı Demiray güçlü bir ekiple çalıştıklarının altını çizdi.
Sürekli sahaya çıktığımızda bize şunu soruyorlar. Anahtar Parti barajı aşacak mı? Biz Anahtar Parti teşkilatları olarak, Afyonkarahisar Teşkilatı olarak yüzde hesabı yapan bir parti değiliz. Biz yük hesabı yapan bir partiyiz.
Afyonkarahisar'da üç Mayıs Türkçülük Günü yürüyüşü coşkulu bir şekilde gerçekleştirildi. Afyonkarahisar üç Mayıs Türkçülük Günü'nü coşkulu bir yürüyüşle kutladı. Afyonkarahisar Ülkü Ocakları tarafından düzenlenen etkinlik ilgiyle takip edildi. Yürüyüş İl Başkanlığı önünden başlayarak Yeşil Yol, Kurtuluş Caddesi üzerinden devam ederek Zafer Meydanı'nda sona erdi. Yürüyüşe M H P Afyonkarahisar Milletvekili Mehmet Taytak da eşlik etti. Etkinlik, Türkçülük ideolojisinin güçlenmesi ve Türk milletinin tarihsel değerlerine olan bağlılığın pekiştirilmesi amacıyla gerçekleştirildi. Yürüyüşe Afyonkarahisar Ülkü Ocakları üyelerinin yanı sıra çok sayıda vatandaş da katıldı. Katılımcıların ellerindeki Türk bayrakları Türk milletinin birliğini ve direncini simgeledi. Yürüyüş boyunca sık sık "Ne mutlu Türk'üm diyene" gibi milli değerleri yücelten sloganlar atıldı. M H P Afyonkarahisar Milletvekili Mehmet Taytak kürsüye çıkarak günün anlam ve önemini belirten bir konuşma yaptı.
Ne mutlu Türk'üm diyene sözünün sahibi Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün kurmuş olduğu Cumhuriyetçi Halk Partisi kendinden sonra yönetenler tarafından kendi evlatlarını öz yurdunda garip, öz vatanında parya haline getirmek isteyen tek parti Zihniyetine karşı yenilmez bir duruşun, yıkılmaz bir iradenin, inanç, akıl ve azmin meydana okumanın, vatan sevgisi ve milli şuurla direnişin simgesi ve dik duruşun adresidir üç Mayıs.
Daha sonra halk oyunları gösterisi ve demir dövmeyle program son buldu.
Evet, parlak takımın topu bitti mi? Bitti. Evet, siz atıyorsunuz Özgür.
Afyonkarahisar'da Anneler Günü'ne özel bocce etkinliği düzenlendi. Afyonkarahisar'da Anneler Günü kapsamında anlamlı bir etkinlik gerçekleştirildi. Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü ile Karahisar Kadın Platformu işbirliği ile organize edilen Anne, Çocuk, Teyze, Yeğen, Nene, Torun Bocce etkinliği büyük ilgi gördü. Etkinlik Afyonkarahisar Spor Kompleksinde Bocce antrenörü Özcan Acar eşliğinde düzenlendi.
Birlikte böyle güzel bir yere geldin. Ne hissediyorsun?
Mutlu hissediyorum. Benim adım Eymen. Erkmen Toki Nurullah Oymak İlkokulu'na gidiyorum.
Hı hı.
İkinci sınıfım. Hayatımda ilk defa bocce etkinliğine katılıyorum. Şimdi oynayacağım. Bu etkinliği düzenleyenlere teşekkür ediyorum.
Aferin sana. Teşekkürler.
Bir şey değil.
Katılımcılar Anneler Günü'nü kutlamak ve aile bağlarını pekiştirmek amacıyla bir araya geldi. Anne, çocuk, teyze, yeğen, nene ve torunlardan oluşan çeşitli yaş gruplarındaki aile bireyleri bocce oyununu öğrenmek ve keyifli bir gün geçirmek için bir araya geldi. Etkinlik sporun aile içindeki bağlarını güçlendiren eğlenceli bir aktivite olmasının yanı sıra Anneler Günü'ne özel bir kutlama anlamı taşıdı.
Merhaba, ben Hiranur. Ee, ilk defa böyle bir spor oynayacağım. Çok heyecanlıyım. İlk defa öğreniyorum.
Biliyor musun peki bu oyunu?
Hayır.
Nasıl gözüküyor? Güzel gözüküyor mu peki oyun?
Evet.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Bocce antrenörü Özcan Acar'ın rehberliğinde gerçekleştirilen etkinlikte katılımcılar hem eğlendi hem de sporun önemini bir kez daha keşfetti. Bocce oyununun kuralları ve teknikleri hakkında bilgilendirmeler yapan Acar, her yaş grubundan katılımcıya oyun sırasında eşlik etti.
Tank oyununu oynayacağız. Diğerlerinin sahaları, topları da farklı, kuralları da farklı.
Afyonkarahisar Gençlik ve Spor İl Müdürü İsmail Hakkı Kasapoğlu etkinlikle ilgili detaylardan bahsetti.
Şimdi şöyle söyleyeyim, Karahisar Kadın Platformu ile beraber güzel bir projeye imza attık. Şu an burada annelerle çocuklarla beraber bocce etkinliği yapıyoruz. Daha evvel de yüzme etkinliğimiz devam ediyor. Biz burada şunu istedik, anneleri e, sporla buluşturalım. Sporun gücünü annelerle çocuklar arasında birleştirici bir güç yapalım istedik.
Topları bir sahalara yerleştirelim.
Ki bunu Ali Hanım bize taşıdığında biz dedik ki zaten kadınlara yönelik neler yapabiliriz?
Sahalara yerleştiren o sahada o sahada dağınık sahada oynanmaz.
Kadınları evlerinden sporla buluşturacak neler yapabiliriz? Bocce bunlardan birisiydi.
Tamam. Üç tane misket getirdim ben.
Çünkü boccenin herkesin yapabileceği, yani böyle çok ciddi bir emek sarf etmeden öğrenebileceği kolay, aile kadınlarının da çok rahat yapabileceği bir branştı. Burada biz burada Kadın platformuyla beraber bocce'yi çocuklarla anneyi buluşturmuş olduk. Dolayısıyla bunu çok daha farklı branşlarda taşıyacağız. Burada şunu istiyoruz biz, anne ile çocuk sporda da beraber olsunlar. Sporun gücüyle beraber zaten iki bin yirmi beş aile yılı aileye destek olması babında ailedeki güç, e, ailedeki o sinerji anne çocuk arasında oluşsun diye sporun gücünü ortaya koyalım istedik.
Etkinlik koordinatörü Aliye Mete Sert ise etkinliğin önemini anlattı.
Merhabalar. Karahisar Kadın Platformu ve e, Afyonkarahisar Gençlik Spor İl Müdürlüğü ile birlikte böyle bir organizasyon e, düşündük, e, tasarladık. Anneler Günü kapsamında düşünülen bir etkinlikti. Amacımız kadınların daha çok spora teşvik ederken aynı zamanda öğrendiği sporu da çocuklarıyla birlikte yapabilmek ve bu tür organizasyonların e, devamını sağlamayı düşünüyoruz ve farklı spor etkinlikleriyle de e, platformumuzda birlikte oluyoruz. E, dediğim gibi amacımız kadınları böyle farklı spor etkinlikleriyle tanıştırırsak onlar da çocuklarını yönlendirecektir. E, bu kapsamda da Anneler Günü yaklaşması sebebiyle de de anne çocuk, yeğen e, teyze, nene torun şeklinde bir e, konseptle bu bocce etkinliğimizi düzenledik. Başka farklı dallarda, e, farklı spor dallarıyla da buluşmaya devam edeceğiz. E, Afyonkarahisar Gençlik Spor İl Müdürlüğü'ne e, bize bu imkanları sundukları için ve bocce antrenörüne çok teşekkür ederiz. Tüm katılımcılara çok teşekkür ediyorum. Şimdiden Anneler Günümüzü kutluyorum.
Afyonkarahisar yolların olduğu kadar iklimlerin de kesişme noktası. Hal böyle olunca zaman zaman Karadeniz'de bile yağmayan yağmur geçişleri oluyor. Bu yağışlar yüzünden Afyonkarahisar-İzmir Karayolu'nun Varan Kavşağı olarak adlandırılan onuncu kilometresinde su birikintileri yaşanıyor. Geçtiğimiz yıllarda yaşanan yağışlarda araç trafiği olumsuz etkilenmiş, çok uzun araç kuyrukları olmuş ve yol uzun süre kapanmıştı. Karayolları otuz birinci Şube Şefliği gelen bu şikayetler üzerine bölgede çalışma başlattı. Afyonkarahisar'a geliş şeridinin bir bölümü trafiğe kapatılarak geniş bir menfez konulması için yarıldı. Yaklaşık bir hafta önce başlayan çalışmaların on beş gün içinde tamamlanması, diğer şeridine menfez konulması için yön değiştirilmesi bekleniyor. Yetkililerden alınan bilgilere göre tüm çalışmaların bayram tatili ve yaz sezonu öncesi bitirilerek normale döndürülmesi için çalışma planları yapıldı. Çalışmaların tamamlanmasının ardından bölgede yaşanan su baskınlarının da önüne geçilmiş olacak.
Erkmen Cumhuriyet Mahallesi'nde bir çörek lezzet durağı olarak hizmete girdi.
Afyonkarahisar'ın Erkmen Cumhuriyet Mahallesi yepyeni bir lezzet durağına ev sahipliği yapmaya başladı. Bir Çörek adlı işletme düzenlenen törenle kapılarını açtı. Samimi ve sıcak atmosferiyle dikkat çeken mekan misafirlerine kahvaltıdan mezeye, zeytinyağlılardan farklı tatlara kadar geniş bir lezzet yelpazesi sunacak. Açılış kurdele kesimiyle birlikte işletme resmen hizmete girdi. Davetliler keyifli ortamda sunulan ikramlarla lezzet dolu bir açılış deneyimi yaşadı. İşletme sahibi Sibel Seda Türkan, Kanal üç mikrofonlarına duygu ve düşüncelerini aktararak ne tür hizmetler vereceğini söyledi.
Sibel Seda Türkan ben. on bir yıldır Güral Otel'de N G Tasarım'da muhasebeci olarak çalışıyorum. Hep böyle ufak, sıcak, arkadaşlarımla samimi sohbet edebileceğimiz, misafirlerimizi ağırlayabileceğimiz bir yer hayal etmiştim. Şimdi onu yaptık. Çok da güzel oldu, çok içime sindi benim. Hem çok güzel lezzetlerimiz var. İçerinin tasarımı da çok güzel, çok samimi, güzel olduğunu inanıyorum. Artık misafirlerimizi ağırlamak için sabırsızlıkla bekliyoruz, kapılarımızı açıyoruz. Kahvaltı çeşitlerimiz var. Ee, kahvaltının tüm ürünlerini çok özenle seçtik. Ee, hepsi ayrı ayrı olması gereken, alınması gereken yerlerinden alındı, getirildi. Çok lezzetli, hepsi çok özel. Ee, onun dışında zeytinyağlı mezelerimiz var. Yöresel lezzetlerimiz var. Çayımız, kahvemiz, tüm içeceklerimiz var. Yanına tatlı, tuzlu kurabiyelerimiz var. Kruvasanlarımız var. Muhteşem oldu. Hem tatlı hem tuzlu. Ee, Hatay'dan kömbemiz var. Hatay'dan biberli ekmeğimiz var. Onun dışında e, içli köftemiz var. Avcı böreğimiz, paçangamız var.
Sağ ol.
Evet, hepsini herkesi bekliyoruz.
Afyonkarahisar Kültür, Edebiyat ve Yazarlar Derneği hizmete açıldı. Afyonkarahisar'da kültür ve edebiyat alanında önemli çalışmalara imza atması beklenen Afyonkarahisar Kültür, Edebiyat ve Yazarlar Derneği, Özsu İşyanı'nın ikinci katında düzenlenen törenle hizmete açıldı. Açılış programı dualarla başladı. Ardından protokol üyeleri ve davetliler tarafından kurdele kesilerek derneğin resmi açılışı gerçekleştirildi. Açılış törenine edebiyat severler, yazarlar ve şehrin kültür hayatına katkı sunan birçok isim katıldı. Etkinlik kapsamında davetlilere geleneksel lezzetlerden keşkek ikram edildi. Dernek Başkanı Şaban Korkmaz verecekleri hizmetlerden bahsetti.
Buraya kadar zahmet ettiğiniz için teşekkür ederiz. Ayaklarınıza sağlık. Afyonkarahisar Kültür, Edebiyat ve Yazarlar Derneği olarak inşallah Afyon'umuzda bulunan yaşı başı önemli değil, önemli şahsiyetleri efendim şair yapabilirsek, şair olmalarına, yazar olmalarına vesile olabilirsek, onları topluma kazandırabilirsek en büyük zaten bizim amacımız bu. Birlik, beraberlik içerisinde milletimiz, devletimiz için, Afyon'umuz için kültüre ve edebiyata ne kadar katkıda bulunursak E, onun için e, efendim bizler mutlu olacağız, sevinçli olacağız. Bir eğitimci, şair, yazar olarak e, ben öyle diyorum ki elinden tutup e, şair ve yazar yaptığımız kimseler bizleri geçsin. E, Afyon'u şenlendirsinler, Afyon'un kültürüne, sanatına katkıda bulunsunlar. E, amacımız bu, dileğimiz bu. E, hepinize e, teşekkür ediyorum. Çok Allah razı olsun.
Eller elimizde olsun, orada tutun.